Türk milliyetçisi M H P'nin başkanı Devlet Bahçeli bile hedef İran değil Türk milleti ve Anadolu'dur.
بل انه زعيم حزب الحركة القومية التركي دولة قال انه الهدف ليس حرب إيران، الهدف هو الشعب والاناضول، هدفهم هو تدمير تركيا نفسها وعمل معاهدة سيفر.
Türkiye'yi yıkmak ve yeni bir Sevr Anlaşması imzalatmaktır dedi. Ben de ekliyorum. Hedef Suud'u, Mısır'ı, Fas ve Cezayir'i bölmek.
وأنا أضيف ان الهدف أيضا وتقسيم مصر.
Nijerya'da da savaş başladı ne yazık ki. Şimdi mikrofonu İran'a ve milislerine vereceğiz.
لإيران وميليشياتها يجيبونا أهداف هدف تدمير تركيا والسعودية ومصر ونيجيريا والمغرب ام الحرب مع إسرائيل كما يسمونها كذب.
Bize bölgedeki hedeflerini söylesinler. Hedefleri Türkiye, Suud, Mısır, Nijerya ve Fas'ı yok etmek mi? Yoksa iddia ettikleri gibi İsrail ile savaş mı?
حضراتكم الموقف الرسمي لحكومة إيران، أنا حضراتكم مهدي المهندس اللي هو
Gelin bir de bizzat İran hükümetinin resmi tutumunu görelim bu kişi. Kudüs Tugayları Komutanı Kasım Süleymani'nin vekili Mehdi el-Mühendis Milis Tugaylarının adı Kudüs olunca aptal bir İranlı Şii gazeteci de Kudüs'ü kurtarmak istedikleri zannıyla sana şehitliği Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı kurtardıktan sonra istiyoruz diyor Mehdi el-Mühendis de.
فيلق اسمه إيه؟ فيلق القدس. ما هم في صحفي اهبل إيراني شيعي فبيقول له كيف انت تريد سبب هو عاوز يحرر القدس، فقال له انت يعني تتمنى لك الشهادة وانت بتفتح القدس وبتحرر المقدس وبتفتح المسجد الأقصى.
Aptal mısın oğlum, ne Kudüs'ü kurtarması, ben Riyad'ı işgal etmek istiyorum diyor.
وقال المهندس ده انت عبيط يا ابني، القدس إيه التي أنا أريد الشهادة وأنا احتل الرياض، الحرمين الشريفين، السيطرة على مكة والمدينة والكعبة يحققوا المكتوب في كتاب.
Yani Haremeyni Şerifeyni, Mekke ve Medine'yi, Kabe'yi ele geçirmek istiyor, ta ki kitaplarında yazanları gerçekleştirebilsin. Gelin dinleyelim.
Allah'tan Mehdi abimize şehadet vermesini istiyoruz. Ama şimdi değil, birkaç sene sonra, kaç sene sonra olsun, beş sene mi mesela? Söyle bana. İsrail'i yıktıktan sonra olabilir. İsrail'i değil, Riyad'ı yıkacağız. Riyad mı? Suud, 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 Amerika. Hayır, Suud, Amerika'yı Trump yıkacak inşallah.
Bazıları bu akideye hurafe diyebilir ama bu önemli değil.
المسيح ينظر على
Hristiyanlar da biz Müslümanların inancına ve Kur'an'ına hurafe diyorlar.
الخرافات،
Dinsizler, Budistler, Hristiyanlar vesaire Kur'an'a hurafe diyorlar.
ينظر للقرآن على العبرة بما تفعله هذه الخرافات في النفس.
Önemli olan hurafe de olsa bir inancın kişi üzerindeki etkisidir. Adam, Mehdi'nin çıkması için bütün Müslümanları katletmeye hazır, önemli olan bu.
هو مستعد يعمل إبادة المسلمين كلهم ويظهر المهدي. هذه المسألة هي خرافة موضوعنا لأن لسنا في جانب ديني عقائدي، نحن كلمة الآثار العسكرية لإيران بتقدم على هذه الأمور، ونحن كمسلمين إذا لم نوضح للمسلمين أصلا كيف نطلب من الشيعة أن هذا سؤال.
Konumuz bu akidenin hurafe olup olmaması değil, biz burada olayı dini açıdan tartışmıyoruz. İran'ın tertiplediği bu işlerin askeri sonuçlarını konuşuyoruz. Biz Müslümanlar olarak bu hakikatleri Müslümanlara bile anlatmazsak, Şiilerden nasıl hakikati anlamalarını bekleyebiliriz?
يطلع ناس يمدحوا في حسن نصر الله ومهدي المهندس وقاسم.
Birileri Hasan Nasrallah'ı, Mehdi el-Mühendis'i, Kasım Süleymani'yi methettiklerinde Sünni Müslüman kendi dininden şüpheye düşüyor.
هنا المسلم السني نفسه بيفتى في دينه، ثم يأخذون هذه الفيديوهات. زي ما أنا بقول للشيخ محمد الصغير عبد الله الشريف، أنتم لما تقول حسن نصر الله شهيد وحسن نصر الله كذا، يأخذون كل هذا ويذهبون به للشباب الشيعي اللي عنده عشرين سنة ويقول هؤلاء هم الأعداء شاهدوا لنا الحق.
Sonra birileri bu videoları alıp, o yüzden Şeyh Muhammed el-Sair, Abdullah Şerif, Muhammed İlhami ve B hocaları uyarıyorum. Sizler Hasan Nasrallah şehit vesaire dediğinizde sizin bu konuşmalarınızı alıp cahil Şii gençlere bakın düşmanımız bile bizim hak yolda olduğumuzu söylüyor diyorlar.
يا راجل تخيل البابا الفاتيكان يقول محمد رسول الإسلام رجل رحيم وعظيم علم الناس الحضارة،
Hayal edin, Vatikan Papası İslam peygamberi Muhammed çok iyi ve merhametli bir insandı, dünyaya medeniyeti öğretti dese İslam dinine ne büyük bir yardım olur.
أنت لما تخرج وتقول المسلمين أنهم شهداء وكذا، أنت بتتحمل وزر المسلم الذي ووزر شباب الشيعة اللي هم عندهم عشرين سنة وخمستاشر سنة، وأنت تجعلهم يسمون يقولوا بهذه الشهادة من المسلمين ماذا يقولون؟
Sen de çıkıp bu katiller için şehit oldular dediğinde dininden şüpheye düşecek Müslümanların ve bu katliamı devam ettirecek cahil Şii gençlerin vebalini üstleniyorsun. Bakın düşmanımız Müslümanlar bile bizim kahraman ve haklı olduğumuza şehadet ediyor diyorlar.
تعالوا حضراتكم ده حدد الهدف. تعالوا حتى خامنئي الإيراني وهو يقول إن هدفنا هو محاربة المسلمين وهذا يكتبه والحرب شغالة في غزة، يعني ما انتظر الحرب تحصل في غزة تخلص في غزة، لا.
Gelin hedeflerine daha yakından bakalım. İran mürşidi Hamaney, hedefimiz Yezid'in torunları Müslümanlarla savaşmak diyor. Hatta bunu Gazze Savaşı devam ederken yazıyor, savaşın bitmesini bile bekleyememiş.
تعالوا حضراتكم هو كتب يقول إيه؟
Bakın ne yazmış, Hüseyin cephesi ile Yezid cephesi arasındaki savaş sürekli bir savaş.
المعركة بين الجبهة الحسينية والجبهة اليزيدية، الجبهة اليزيدية اللي هم المسلمين هي معركة مستمرة، والجبهة الحسينية تقاوم اليوم الجبهة اليزيدية.
Yezid cephesi dediği Müslümanlar, bugün Hüseyin cephesi Yezid cephesine direniyor. Ve bunu yirmi beş Ağustos iki bin yirmi dörtte yazmış Gazze Savaşı sürerken.
حرب غزة شغالة، يضيف: حددت الإمام الحسين أثناء خروجه إلى كربلاء حدد الجبهة الحسينية هو الجهاد ضد الظلم ونكس العهد الإلهي.
Ekliyor, İmam Hüseyin Kerbela'ya giderken Hüseyin cephesinin hedefini zulme ve ilahi ahdi bozanlara karşı cihat olarak belirledi. Allah Ali'yi halife tayin etti.
الله عين علي خليفة وأبو بكر وعمر والمسلمين رفضوا، إيه؟
Ebu Bekir, Ömer ve Müslümanlar ise buna karşı çıkarak kafir oldular, katledilmeleri vacip diyor.
كفار ويجب جميعا. ثم يقول: لقد تغيرت المعادلة والتغير في منطقة غرب آسيا، ما قالش معادلة في إسرائيل، على إسرائيل، لا، ده غرب آسيا.
Sonra diyor ki Batı Asya'da denge değişti ve değişmeye devam ediyor. Bakın İsrail'den hiç bahsetmiyor, Batı Asya diyor.
مين غرب آسيا؟
Kim bu Batı Asya?
وليس أمام أعداء المقاومة إلا الاستسلام، اللي هم لن يتمكن من حكم هذه الدول الإسلامية غرب آسيا.
Direnişin düşmanlarının teslim olmaktan başka çareleri yok, bu bölgede hüküm süremeyecekler. Batı Asya'daki İslam devletlerini kastediyor.
أعداء المقاومة دول غرب آسيا اللي هي هم احتلوا العراق، الأردن،
Burada direniş düşmanı Batı Asya devletlerini görüyoruz. Başta Türkiye, Suud ve Ürdün var. Bunlar işgal edilecek.
إيران احتلت
Tabi Irak ve Suriye'yi işgal ettiler.
الكويت، وأفغانستان طبعا إيران حاربت أفغانستان عشرين سنة، وهم المفروض إن هم يحتلوا والدور على مصر، وهم احتلوا مصر العراق وسوريا، والنشاط الإيراني الجزائر وكل قوة.
Onların işi tamam, Kuveyt de işgal planında. İran Afganistan'la zaten yirmi sene savaştı. Pakistan içten işgal edilmiş durumda. Sırada Mısır var, Yemen, Irak ve Suriye'nin işgalini tamamladılar Fas. Cezayir tarafında da İran faaliyetleri çok güçlü.
وأنا سأوضح خلال السياق تعرف عناصر إيران السرية الموجودة في بلدك، تعرف مين تعرف طلعهم لك.
İlerleyen dakikalarda ülkenizdeki gizli İran unsurlarını nasıl tanıyacağınızı da anlatacağım. Onlar kendilerini nasıl tanıtırsa tanıtsın hemen fark edeceksiniz.
تقرأ كتاب سليم بن قيس وتدرسه جيدا، سوف تكتشف وتعرف الحركات السرية وتنشط داخل تركيا وداخل مصر والسعودية وداخل الجزائر وغيرها من دول العالم الإسلامي.
Süleym İbn Kays kitabını dikkatle okuduğunuzda Türkiye'deki, Mısır'daki, Suud'daki, Fas'taki vesaire bütün İslam alemindeki gizli hareketleri kolayca fark eder hale geleceksiniz. Hamaney bunu savaş sürecinde yazarak İsrail'e bizi vurmayın, düşmanımız siz değilsiniz, düşmanımız Müslümanlar, sizinle sadece tiyatro oynuyoruz diyor.
الخامنئي كتب هذا في الحرب لأنه هو يقول لإسرائيل لا تقصفونا، ويعني إحنا عدونا ليس عدونا المسلمين، فلكم ما نفعله معكم مجرد مسرحيات، فيعني اعتذار.
Netanyahu ise güzel diyorsun ama sen de nükleer silaha sahip olmak üzeresin.
طبعا نتنياهو رئيس الوزراء الإسرائيلي قال له لا، حذر لأن عندك سلاح نووي، يجب ان إسرائيل تمتلك السلاح النووي، انت حبيبنا انت عدونا، نحن فقط يكون معنا والباقي يجلس عليه.
Bölgede sadece İsrail nükleer silaha sahip olmalı. Dost da olsa düşman da olsa bizden başka hiç kimsenin nükleer silah sahibi olmamasını, herkesin bize boyun eğmesini istiyoruz diyor. İran sen rahat ol, biz seninle dostuz, nükleer silahı da İstanbul'u, Riyad'ı, Kahire'yi vurmak için istiyoruz diyor.
إيران تقول لا، يعني إحنا صديقك، القنابل النووية إحنا بنستخدمها في قصف السعودية، إحنا بنقصف اسطنبول، بنقصف القاهرة. في نفس الوقت قالوا ما انت ممكن يحصل مصالح ولا تعرف تل أبيب.
İsrail ise yarın bir sıkıntı olup çıkarlarımız çatışıp Tel Aviv'i vurmayacağını nereden bilelim diyor.
هو كتب التغريدات دي في رسالة يمتلك السلاح النووي.
Anladık mı olayı? Yani Hamaney bu tweetlerle İsrail'e mesaj veriyor.
بنقول ده الموقف العلني الرسمي، إحنا الهدف إيران قتل نسل السيدة عائشة ام الجمل اللي هم كل المسلمين.
Korkmayın, bizi rahat bırakın da nükleer silahı yapalım diyor. Kaldı ki açıkça resmen söylüyorlar ki İran'ın hedefi Ümmülcemel Hazreti Ayşe'nin neslini yani Müslümanları ortadan kaldırmaktır.
في أمريكا درسوا هذه الأمور، وهنا حضراتكم دراسة بعنوان هل يستطيع العالم ان يسامح لإيران أسلحة النووية؟
Amerika'da bu konu çalışılmış, burada çalışmanın kapağını görüyoruz. Başlığı da dünya nükleer silah sahibi İran'ı tolere edebilir mi?
وهناك عنوان المنظر هو المؤرخ الإيراني الأمريكي، وهو قال إذا امتلكت إيران أسلحة نووية، وعاملين خريطة، امتلكت إيران الأسلحة النووية ستقصف بمن هذه القنابل النووية؟
Şu kişi, sahnenin baş senaristi İran kökenli Amerikalı tarihçi Nasır Vali Nasır, harita üzerinde şöyle bir soru sormuş. İran nükleer bomba sahibi olursa bununla kimi vurabilir?
أنا بعدل السؤال وبخليه إذا سمحنا لإيران أو إذا ساعدنا إيران على امتلاك القنابل النووية، هي إيران ستقصف.
Ben soruyu düzelterek soruyorum. İran'a nükleer bomba sahibi olma izni verirsek ya da yardım edersek bu bombayla kimi vuracak?
فقالوا إيران قد تقصف تركيا
Demiş ki İran bu nükleer bombalarla Türkiye'yi, İsrail'i ve Suud'u vurabilir.
وقد تقصف إسرائيل وقد تقصف السعودية وتقصف مصر.
Tabi Mısır'ı da vurabilir ve küçük bir ihtimal Amerika'yı da vurabilir demişler.
قالوا ربما احتمال أمريكا تقصف.
Tabi İran Amerika'yı vuramaz.
طبعا إيران ما تستطيع تقصف إسرائيل ابدا، وربما أمريكا تمتلك
Öncelikle bu mesafeye gidecek füzeye sahip değil, böyle bir füzeye sahip olmasına Amerika izin vermeye de bilir.
بالإضافة ان هي لو قصفت أمريكا.
Artı Amerika'yı vursa bile Amerika onu yok eder. Oyun biter özetle.
فهنا طبعا خطر عليه، وأيضا خطر على تركيا وخطر على السعودية.
İsrail onu kendisi için tehlike olarak görüyor. Ama Türkiye ve Suud için de tehlike burada şöyle düşündüler.
فهنا قالوا ان إيران هي إيران تعتبر عدوها عدوها الأول المسلمين، هي السعودية، تركيا، العراق احتلتها، ليبيا، أفغانستان وغير ذلك من المسلمين.
İran, öncelikli düşman olarak Suud, Türkiye, Libya, Afganistan ve diğer İslam devletlerini görüyor. O zaman bırakalım nükleer silaha sahip olsun ve Suud, Mekke, Medine, İstanbul, Türkiye ve B yerlerdeki Müslümanları yok etsin.
فهنا هل سيبها تمتلك الأسلحة النووية، وبالتالي هي تقوم لنا بمحو المسلمين في السعودية، في مكة، في المدينة، في اسطنبول، وفي غير ذلك. وهو ده إيران كما عرضنا حضرتك.
Zaten İran bu hedefini ilan ediyor, az önce gösterdik. Bu kişi Ürdünlü bir tarihçi, İran'da yaşamış, İran üniversitelerinde okumuş, diyor ki, İran okullarında düşmanınız Müslümanlar, Araplar diye öğretiyor.
هنا مؤرخ أردني، هذا المؤرخ الأردني عاش في إيران ودرس في جامعات إيران، وقال يا جماعة أنا وجدت أن إيران تدرس لهم أن عدوكم هو المسلمين، عدوكم العرب، وأن القنابل النووية سوف تستخدم في محو البلاد الإسلامية، القنابل النووية الإيرانية لمحو العدو الحقيقي.
İran nükleer bombası da İslam ülkelerini yok etmekte kullanılacak çünkü hakiki düşman olarak bizi görüyor.
بل اتكلموا إن إيران، تعالوا كده نسمع.
Hatta diyor ki İran, ya da gelin kendisinden dinleyelim.
İran'ın nükleer programının mezhepsel yönü de var.
المذهبي الامتلاك الإيراني في المادة الخامسة من الدستور الإيراني يقول على أن الحكومة الإيرانية التي سوف إمام الزمان.
İran Anayasası beşinci maddesinde diyor ki, Mehdi'nin geliş zeminini İran hükümeti hazırlayacak. Büyük geleneksel mercilerden biri ve Ahmedinejad'ın da manevi babası Muhammed Taki Misbah El-Yezdi'ye şöyle soruldu.
وعندما سئل أحد مراجع العظام هو محمد مصباح يزدي وهو الأب الروحي لأحمدي نجاد، كيف سوف تسيطرون على العالم على العالم العربي؟
Arap, İslam dünyasına nasıl hakim olacaksınız?
هل هو بالسيف والبندقية؟
Kılıç ve tüfekle mi?
قال لا، بالسلاح النووي.
Hayır, nükleer silahla dedi.
وفي تصريحات خلال الفترة الماضية، تصريح لرئيس الوكالة الذرية، رئيس وكالة الطاقة الذرية الإيرانية الإسلامي، قال إحنا الآن بدنا نمتلك، فبالتالي إحنا نواجه حرب أكبر وبشكل أسرع، خاصة بعد حصول إيران على منافع الاتفاق النووي.
Geçende de iki açıklama yapıldı. İran Atom Enerjisi Kurumu Başkanı Muhammed İslami dedi ki, biz şu anda çok daha büyük ve şiddetli bir savaşa hazırlanıyoruz. İran, özellikle nükleer anlaşmayla verilen paraları teslim aldıktan sonra İranlılar geçen sene yirmi yedi milyar dolar teslim aldılar.
الآن الإيرانيين سبعة وعشرين مليار دولار، الآن هم بيتوقعوا يدخلوا في السنة الأولى على
Gelecek sene iki yüz milyar dolar almayı planlıyorlar.
رفعوا ميزانية الحرس الثوري الإيراني، فيلق القدس الآن بدعم الجيوش الموازية، دعوا إلى اجتماع في طهران على نظام الحشد الشعبي ونظام الموازية.
Devrim muhafızlarının, Kudüs Tugaylarının vesaire bütçesini arttırdılar. Şimdi de vekil savaşçı orduları kuruyorlar. Tahran'da yapılan toplantıda Haşdi Şabi tarzında vekil ordular kurulması konuşuldu.
خرج عليه حسين سلامي قال الحرس الثوري الإيراني إنه إحنا الآن انتقلنا المباشرة
Devrim Muhafızları Genel Komutanı Hüseyin Selami dedi ki, artık İran olarak doğrudan savaşmayı bıraktık.
الوكالة عن طريق
Vekil örgütlerimizle vekalet savaşı yapıyoruz.
النقطة رقم اثنين، طبيعة المنشآت النووية الإيرانية. المنشآت النووية الكبيرة تم إنشائها
İkinci önemli nokta, İran'ın büyük nükleer santrallerinin konumu, mesela Buşehr reaktörünü Körfez'e kurdular.
مفاعل بوشهر على مياه الغاز مئتين وستة وثمانين
Kuveyt'e sadece iki yüz seksen altı kilometre uzaklıkta, halbuki ilk etapta inşaata bir Alman şirketi başlamıştı.
الكويت، على الرغم من أنه عندما تم إنشاؤه في المرحلة الأولى شركة سيمنز الألمانية، وبعدين اجت شركة اللي هو شركة طورته، ونصحوا الإيرانيين في نقل هذا المفاعل لوين؟
Sonra işi bir Rus şirketi devraldı ve İranlılara bu santrali kuzeye taşımalarını nasihat etti. Yakın gelecekte küresel ısınmayla toprakla beraber suda ısınacak ve sıcak suyla santrali soğutma işi verimli olmayacak dedi.
الشمال. لو زاد احتباس حراري ترتفع حرارة الأرض، ترتفع حرارة المياه، تبرده المفاعل.
Ama İran bunu reddetti. Şu anda İran'ın elinde izin verilen sınırın on altı katı uranyum var.
الإيرانيين الآن لديهم اثنا عشر ضعف كميات اليورانيوم المسموح فيها حسب الاتفاق النووي تم إبرامه في عام ألفين وخمسة عشر، المسموح للإيرانيين في تخصيب مئتين واثنين كيلو جرام، الآن لديهم
iki bin on beşte imzalanan İran nükleer anlaşmasına göre İran'ın iki yüz iki kilogram uranyum bulunabilecekti. Ama şu anda İran'ın elinde üç yüz yetmiş dokuz yüz yetmiş altı kilo zenginleştirilmiş uranyum var.
من اليورانيوم منخفض التخصيب.
Sonra bu uranyumu yüzde üç yüz altmış yediye kadar zenginleştirebileceklerdi.
الآن اليورانيوم منخفض التخصيب عشرين بالمئة رفعوا نسبة التخصيب إلى عشرين بالمئة.
Ama önce yüzde yirmi, sonra yüzde altmışa kadar zenginleştirdiklerini ilan ettiler.
Bu, İran'ın nükleer silah üretme sınırına geldiği demek oluyor.
في انه تجربه على الرغم
Kaldı ki Körfezli bir yetkili bana İran'ın Sovyet Cumhuriyetlerinden hazır atom bombası satın aldığına dair kesin bilgiye sahibiz, dedi.
قال لي قال لي الآن عندنا معلومة مؤكدة بان إيران قد حج خميني خامنئي بحجوا لأنه بيعتبروا هذا كمستعمر ولا بد من تحريره.
Hümeyni de Hamaney de hac etmediler. Çünkü Mekke'yi sömürge olarak görüyorlar.
تخيل هذا اللي يعمل لك مشكلة في الأمة الإسلامية مليار وخمسمائة مليون بده يعمل فيها مشكلة، وبالتالي الدول الغربية أنا بعتقد هي حريصة على بقاء إيران.
Önce kurtarılması gerekliymiş. Bu anlayışın bir buçuk milyarlık İslam ümmetine getireceği musibeti hayal edin.
موضوع النووي أنا أعتقد أن إيران هدفها أن تكون دولة ذات ثقل في المنطقة، وهي عارضة نفسها الدول الإقليمية هاي اللي هو في المنطقة هي عبارة عن عرضة العرب.
Batı devletleri de bu yüzden İran'ın ayakta kalmasına gayret ediyorlar. Nükleer konusuna gelirsek, bence İran bölgede ağırlık sahibi vekil devlet olmak istiyor. Kendisini bu konuda öne sürüyor. Umman ve benzeri bölge ülkelerinin başındakiler hepsi yönetim için babasını kesen Arap şeyhleri, bunlara güvenemezsiniz.
يتكلم يقول انهم هذول عبارة عن ناس طماعين، سلطة، وهذا بيقطع أبوه وهذا بيقطع أبوه.
Bu bölgede sadece İsrail'e ve bize güvenebilirsiniz, bölgede sizin vekilleriniz biziz diyor.
فهذول يعتمد على إسرائيل وعلى نحن وكلاءكم في المنطقة.
Aslında Filistin'de Mescid-i Aksa yok.
لا يوجد هنالك مسجد حتى
Mescid-i Aksa dördüncü kat semaya kaldırıldı diyerek Filistin davasının kutsiyet kaynağını bile ortadan kaldırıyorlar. Yani Filistin için savaşmak iddiası sadece yalan.
فبالتالي البرنامج النووي الإيراني تأسس على هو موجه إلى عدو، وهذا العدو هو وليس إسرائيل.
İran'ın nükleer programı bir düşmana karşı kurgulanmış ve bu düşman İsrail değil Araplar. Birinci önemli nokta bu.
لكن النتيجة الأولى أن العدو في الكتب المدرسية الإيرانية هم العرب.
İran okul kitaplarında düşman olarak tanıtılan da Araplar. Peki nükleer silah üretilirse kime karşı kullanılacak?
عندما يتم صناعة قنبلة نووية، أنا راح أرجع لنقطة. طيب صورة إسرائيل في المدرسية الإيرانية والله لا يوجد في الكتب المدرسية الإيرانية شيء يشير على أن إسرائيل هي عدو لإيران.
İran okul kitaplarına göre İran'ın düşmanı İsrail değil. Vallahi İran okul kitaplarında İsrail'in İran'ın düşmanı olduğuna dair tek nokta bilgi yok.
هذا كتب المدرسية الإيرانية على أساس التعليم الإيراني الطلاب من الثالث إعدادي
İran'ın askeri eğitim okullarında orta üçüncü sınıftan lise son sınıfa kadar kitaplarda sadece silah ve askerlik anlatılmıyor.
مش فقط عن
Mehdi hezeyanları, her gün aşura, her yer Kerbela, her zalim Yezid tarzı, sloganlar dolu Yezid kimi temsil ediyor?
لها كل يوم مين هم؟
Biz Arapları temsil ediyor.
أول كتاب درسناه في مادة الفكر السياسي اسمه قرن سقوط، قرنين من الصمت.
Bize siyasi fikir konusunda ilk okuttukları kitabın adı İki Asırlık Düşüş, kitabın ana fikri şu.
الفكرة الأساسية للكتاب إنه هذول العرب اللي اجوا احتلونا بحضارة تاريخية دمرونا لمدة قرنين من الزمن، ونحن صرنا من الشعوب المتخلفة.
Bu Araplar bizi iki asır boyunca işgal edip Fars medeniyetimizi yok ettiler. Geri kalmış milletler sınıfına düştük.
عمل لنا العرب، إحنا كنا موحدين، دين التوحيد، قدموا لنا العرب ولا قدموا لنا أي شيء.
Araplar bize ne değer kattı ki biz zaten muvahhid idik. Zerdüştlük de tevhid diniydi.
بعد ذلك في مادة السياسة الخارجية، طبعا في كثير من الكتب ترجمتها إلى اللغة العربية، في مادة السياسة الخارجية أخذنا كتاب اسمه استراتيجية الدولة الوطنية.
Araplar bize bir şey katmadı diyorlar. Sonra dış siyaset dersinde Vatansever Devlet Stratejisi diye bir kitap okuttular. Bu kitapların bazılarını Arapçaya tercüme ettim.
وهذا هو كتاب يقوم على أساس فكرة أساسية أن إيران هي محور العالم الإسلامي، واللي ينبغي دولة القلب المذهبي يتم حمايتها بمصدات، نظرية المصدات.
Bu kitabın da ana fikri şu ki, İran, İslam aleminin merkezidir ve mezhepçi merkez devlet dışarıdaki setler tarafından korunur. İlk set Irak'tır.
المصد الأول هو العراق، المصد الثاني الأقليات الشيعية، المصد الثالث هي الحركات الإسلامية السنية حماس، وأطلقوا عليها اسم المؤلفة قلوبهم، أي الذين أن قلوبهم مستقبلا الدفاع عن
İkinci set Şii azınlıklardır. Üçüncü set de Sünni İslami hareketlerdir. Hamas, İslami Cihat vesaire ve bunlara Müellefetül Kulub ismi vermişler. İleride bunlar İran'ı korumak için devşirilecek. Yani birkaç sene önce Ürdün kralıyla oturduk, galiba dört sene önceydi.
Dedi ki, dün Suriye'deki İran kuvvetleriyle topçu çatışması yaşadık bu arada.
قال بالأمس كان عندنا اشتباك مدفعية مع قوات السورية.
Bilin ki pek çok şey de ilan edilmiyor. Haberlerde yakalandığı söylenen uyuşturucu kaçakçıları Ürdün'e sadece uyuşturucu sokmuyor.
أموال مخدرات يدخلوا مخدرات،
Uyuşturucuyla beraber silah da sokuyorlar.
مع هذا بيستزلم ناس،
Satın alacakları insanları seçiyorlar.
فينا من عنده استعداد.
İçimizde bunlara casusluk eden de var.
بديش أنا أحكي
Bunun bedelini ödeyen de çok açık konuşamıyorum.
تم اختراق بعض ملايين،
Bazı yetkilileri satın aldılar. Milyonlarca dolar dönüyor bu işte ama Ürdün hala uyanık ve hala sağlam duruyor bizim için önemli olan.
لسه صاحي. لا يأتينا مسؤول يرخي الحبل.
İpi gevşetecek birinin işin başına geçmemesi.
أنا ما بقول يقطع علاقته بالأردن، لا.
Bu arada Ürdün. İran'la ilişkileri kessin de demiyorum, doğru anlaşalım açıkçası.
فالأردن حقيقة أنا بعتقد أنه مستهدف عين المسؤول.
Ürdün hedefte, Ürdün'ü yönetenlerin bir an bile gaflete düşmesi caiz değil.
يعني إيران دخلت العراق ودخلت سوريا ودخلت لبنان، في دولتين وحسوا المسافة بدهم يدخلوهم، مصر والأردن.
İran Irak'a, Suriye'ye, Lübnan'a girdi. Biz elçi olduğumuz için biliyoruz. Girmedikleri sadece iki devlet kaldı. Mısır ve Ürdün. Mısır'ın nüfusu doksan bir milyon, fakirliği vesaire kullanarak bir milyonu Şia mezhebine çekseler, işbirlikçi yapsalar bile Mısır'a çok fazla zararı olmaz ama bizde durum farklı olur.
مصر مليون، لو عملوا شيعة تشيع مذهبي حتى تشيع سياسي وعملاء لن يضروا. لو عملوا مليون الوضع المصري.
Şu anda da devam eden çok tehlikeli bir operasyon var.
كان الأمر في غاية الخطورة لحد الآن في عملية زرع الخلايا.
Hücre ekimi yapıyorlar. Bana da teklif ettiler. Din turizmi için Cafer bin Ebu Talib'in mezarını ziyarete gelenlere Kerak şehrinde bir havaalanı yapmak istiyoruz dediler.
عرضوا علي إنه إحنا بدنا نبني مطار في الكرك مشان جعفر بن أبي طالب والسياحة الدينية.
Turizm Bakanlığı hemen hallederiz.
ووزارة السياحة يقولوا إحنا عندنا أمن واعي،
Siz havaalanını yapın, biz otobüslerle türbeye taşırız, ziyaret ederler.
بباصات ويزوروا وبعدين بنروح وإحنا قادرين.
Havaalanına geri getiririz, güvenliği de sağlarız, bunu yapabiliriz diye atladı.
حتصرف علينا ده.
Ne yapıyorsun? Sen olayın farkında mısın?
تسرب واحد،
Biri kaçacak, biri kaybolacak, biri Irak'tan, diğeri Suriye'den gelecek.
وبعد شوي اجاك واحد من سوريا، اجاك واحد من العراق، اجاك
Nasıl başa çıkacaksın?
حتدفع الثمن وتحط اصابعك.
Bedelini çok ağır ödeyeceksin.
والدليل العواصم الأربعة تذكروا لبنان قعدت يمكن سنتين ما قدروا ينتخبوا.
Dört İslam başkentinin şimdiki hali buna delildir. İşte Lübnan iki seneyi geçti, daha başkan seçemediler. Hala başkansızlar.
تذكر ليبيا، اليمن، العراق.
Diğer örnekler Libya, Yemen, Irak.
العراق شايف كان هدفهم في دخول انه إحنا بنبني مطار وبصير الرحلات مباشرة وبصير حتى شوف الرقم يا اخوان، والله لو الرقم يسمعه رئيس الحكومة يمكن يوافق.
Irak'ın halini görüyorsunuz, hedefleri. Türbeye doğrudan ziyaret bahanesiyle havaalanı inşa edip giriş yapmaktı. Hem de kaç turist garanti verdiler biliyor musunuz? Hükümet başkanı sayıyı duysaydı hemen onay verirdi. Her gün bin İranlı turist göndereceğiz dediler bana.
قال لي كل يوم ألف إيراني، كل يوم ألف بنودي، يعني أنتم تبنوا مطاعم.
Her gün bin turist. Siz otellerinizi, lokantalarınızı hazırlayın, biz göndereceğiz dediler. Dedim başka ne var?
قلت له إيش كمان؟ قال بدنا مشروع الديسيليناتور جوا.
Kuzeyden içme suyu getirme projesini biz yaptıralım dediler dedim güzel, şirketlerimiz gelişir ama dedi.
أهلا وسهلا، شركات قالوا بس إحنا لأنه شعب عددنا كبير سبعين مليون، بدنا شوية عمال من عندنا.
Bizim millet yetmiş milyon kalabalık, bizden de biraz işçi size çalışmaya gelsinler. Tabii bu işçilerin hepsini devrim muhafızlarından seçip gönderecek karakol gibi şantiyelerle güneyden kuzeye bütün ülkeyi tutacaklar.
طبعا حرس الثورة معسكرات بيصير من الجنوب للشمال، وراح يجي طريقة الكمون هذه يكمن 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 سنتين ثلاث، وبعدين يطلع ساعة الصفر لك ليش نبي.
O iş burada oturmalarına yol verecek. Birkaç sene oturacak, uygun vakit gelince de eline terliğini verip seni kovacaklar. İşte bu İran'ın yayılma yöntemi. Boş iddialarda bulunmuyorum.
هاي طريقة إيران، وهذا اللي إحنا شفناه.
Arap ülkelerimizde böyle oldu.
أنا ما بدعي عليكم ادعاء، هذا هو الذي حصل في بلادنا العربية.
Araplar gevşek davrandılar. Ürdün'de İran'ı en iyi tanıyan iki kuruluş Kraliyet Divanı ve istihbarattır.
تهاونوا جهتين عندنا في الأردن، أكثر جهتين بفهموا إيران الديوان الملكي والمخابرات العامة.
Hükümetlerimiz hemen abi ne olacak ki din turizmi derler, Sağlık Bakanı kardeşim.
في عندنا حكومات يقول يا
O iş öyle değil. Vallahi sen işin iç yüzünü bilmiyorsun Lübnan'da falan. Hep böyle din turizmi diye başladılar. Turizm diye gelip her seferinde biraz insan bırakıyorlardı. Şam'a gelen her İranlı dönüşte elli dolar yevmiye alıyordu. Git gel elli dolar hazır, dönmez kalırsa maaş bağlıyorlardı. Böyle böyle Şam'da mahalleler kurdular. Örnek Hazreti Zeynep Mahallesi. Hazreti Zeynep aslında Mısır'da ama fark etmez. Ehl-i Beyt adıyla böyle şeyleri uydurup yerleştirmekte çok mahirdirler. Örneğin Afganistan'da Mezarı Şerif'in ne işi var? Neymiş? Melekler Hazreti Ali'yi alıp Afganistan'a taşımışlar maksat. Oradaki Şiileşmeye bir başlangıç olsun, yani basit insanların bu konulardaki saflığını işte böyle kullanıyorlar. Hasan Nasrallah'ı da bunlar yetiştirmedi mi? İran'a götürdüler, kumda okutup adamları yaptılar, kullanıyorlar. Özetle Ürdün için dikkatli olmalıyız. Bu anlattıklarımı da birileri emniyete ulaştırabilirse ulaştırsın. Vallahi imkanım olsa istihbarat müdürüne bunları anlatmak isterim. Camilerimizde yayılan tasavvuf da büyük bir Şiileşme kapısı, bugün Ürdün'de resmen korunan Habeşiye hareketi de böyledir. Bizim dini işlerimize en çok tesir eden adamın adı Sekkaf. Sekkaf isminin anlamını onlar iyi bilirler. Biz kendi camilerimizi kendimiz bozduk. Camilerimiz bu hücuma karşı bizim kalelerimiz olmalıydı. Bir defasında Kral Hazretlerinin huzurunda da söyledim. İran bizden ne istiyor diye bana sordu dedim. İran bazı halk hareketleri yoluyla yayılmak istiyor. Benim de ihvan karşıtı bazı düşüncelerim var. Ama bunlara karşı koyacak bir halk hareketi isterseniz, Ürdün Devleti ile İhvan arasında yazılı olmayan tarihi bir ittifak var. Onu kullanın çünkü İhvan tekfirci de değil, Şii de değil.
Konuşmalara dikkat ederseniz İran'ın Ürdünlü devlet yetkililerine on milyonlarca dolar para verdiğini görürsünüz. Yani İran istihbaratı Ürdün hükümetinin ordu, istihbarat gibi hassas kurumlarını hacklemiş. Tabi Ürdün'e hükmeden kral da dedem Ali bin Ebu Talip diyor ama fark o ki Ürdün kralı dedem Hazreti Hasan diyor. Hazreti Hüseyin değil, Fas kralı da dedem Hazreti Hasan diyor. Hazreti Hüseyin değil çünkü dedem Hüseyin diyenler genelde batınilerden oluyor. Çünkü Hazreti Hasan barış projesi, Hazreti Hasan Hazreti Muaviye ile barış yaptı ve biz tek İslam ümmetiyiz dedi. Ama Hazreti Hüseyin Yezid ile savaşmaya gitti. O yüzden İran, biz Hazreti Hüseyin'in torunlarıyız, savaş ve kan istiyoruz diyor. Neyse, bugün Ürdün'de üç beş kişi Kerbela münasebetiyle bir araya gelse, Ürdün istihbaratı hemen onları tutukluyor bu arada. Hazreti Muaviye ve Yezid'in kıymetini en çok anlayan, onlara en çok rahmet okuyan, onları arayanlar Ürdünlülerdir. Çünkü Ürdünlüler, Ürdün'ün kurtuluşunun Hazreti Yezid'e iade-i itibar ile olduğunu idrak ediyorlar.
Mesela Ürdün futbol milli takımının kalecisinin adı Yezid.
خلاص وحفاظ الأردن ضد اعتبار سيدنا يزيد
Asya Kupası Irak-Ürdün maçında İslam ümmeti olarak hepimiz kaleci Yezid'in arkasındaydık.
حارس المرمى كرة
Neyse, Allah Hazreti Yezid'e rahmet eylesin Ürdünlüler, Hazreti Yezid hakkındaki tezvirat ve iftiraların son bulması ve Hazreti Yezid, Hazreti Muaviye ve Emevi devletine iade-i itibar yapılması gereğinin farkındalar.
وطبعا كلنا خلف يزيد في مباراة مباراة الأردن. المهم رحم الله سيدنا يزيد، فهم يدركون أنه لابد من تزوير والكذب على سيدنا يزيد قبل سيدنا معاوية والدولة.
Hazreti Ali'nin torunuyum diyen bir kralın yönetimine rağmen Ürdün devleti de bunun farkında. Ürdünlüler yorumlarda Muaviye haklıydı diyorlar.
الأردن طبعا الناس برضه الدولة يتجه الأردن يكتبون معاوية يقولون بقاء الدولة بقاء.
Devletin ve milletin bekası da bu Muaviye ve Yezid haklıydılar anlayışının güçlenmesine bağlı.